Evet, hepinize yeni bir günden, yeni bir vlogdan merhaba diyorum sevgili YouTube ailem. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler gördüğünüz gibi çok iyiyiz. Tam konuşuyordum ki telefon çaldı. <laughs> Ha böyle de kaldım. Ha evet, ben bu arada ne yapıyorum? Kahvaltı garajı var. Evet, biz kahvaltımızı falan yaptık. Şimdi kahve faslındayız. O arada un kovamı da çıkardım kahve olana kadar dedim. Hemen 5 dakikada bugünün menüsü pizza olacak. Pizza hamurumu dedim yoğurayım. O da mayalansın. Size de bir merhaba deyip açılışı dedim yapayım. Yoksa unutuyoruz. Daha önce zaten pizza paylaşmıştım. Sadece yapılmış pişmiş halini gösteririm. Yapım aşamalarını göstermeyeceğim. Görüşürüz diyorum. Evet, ben şimdi makinayı çalıştırmıştım. Sular kesilecek demişlerdi. Onun için dün bayağı bir çalıştırdım. Astım 2-3 makine. Şimdi yine çalıştırdım. Allah'tan kesmedi bugün. 2 gün su kesintisi olacak dediler, demişlerdi. Ama kesmediler. <laughs> Evet, kesmediler şükür ki. Ben de şimdi onları astım. O yeni aldığım eşofman takımları falan vardı. Onları yıkadım. Onları falan astım. Kimisi kurudu, kuruyanları aldım. Yani bir dağ dolusu çamaşır var, katlanacak. Evet, biz yine fındık kırıyoruz. Peki neden kırıyoruz?
Anne, anne şunları göstersene.
Evet, peki fındığı neden kırıyoruz? <laughs> Çünkü geçen tatlı için kırıyoruz demiştim. Ama biz fındıkların hepsini yedik. Tatlıya fındık kalmadı. Kırdığımızı yediğimiz için şimdi tekrar fındık kırıyoruz. Kırar kırmaz hemen yapacağım bu sefer çünkü kalmıyor. Hemen yiyoruz.
Anne, ben nasıl tatlı fındıkları aldım yedim.
<laughs> Evet. Evet, hepimiz yedik anneciğim. Fındık kalmadı. Şimdi tekrar kırıyoruz.
Ham.
Görüşürüz. Evet, fındığımızı kırdık. Mutfağa geldik. Hazırlığımı da yaptım. Fındığı çektim. Şerbetimi hazırladım. Şerbetim soğuyor. Tereyağımı erittim. Tepsimi çıkardım. Evet, Batuhan da orada ders çalışıyor. Öğretmenleri bütün derslerden performans ödevi veriyorlar. Onları hazırlıyor. Evet, şimdi tatlının yapımına geçebiliriz. Ben kamerayı çevireyim, bir açı bulayım. Ondan sonra birlikte yapalım.
Ne yapacağız ki anne?
Burma baklava yapacağız. Hazır yufkadan yapacağım. Normalde kendim de açıp da yapıyorum.
Anne kurabiye de yapsak kurabiye.
Ama şimdi tatlımız var ya, kurabiyeyi de yarın yapalım. Sen bunu da seviyorsun.
Ne?
Burma baklavayı. Neyi?
Yemem, yemem. Yemem.
Evet, normalde hani hepsini hamurunu falan kendim de açıp da yapıyorum ama bu sefer görünce hani alayım demiştim.
Yaparız demiştim. Laz böreği de yapacağım inşallah bir gün size. Laz böreğim de çok lezzetli olur. Övünmek gibi olmasın. <laughs> İnşallah bir gün onu da yaparız.
Anne çekmesene. Çekmesene.
Neyi? Evet, görüşürüz diyorum. Böyle bir hazırlıkları da göstereyim dedim. Baklava yufkasını çünkü hemen kuruduğu için bu benim sadece hani pasta börek yaptığımda üzerine attığım sofra bezim. Normal hani sofra örtüsü olarak kullanmıyorum. Sadece onda kullanıyorum. Arasına koydum. Şu aslında daha ince bir oklava olabilirdi ama en ince oklava bu. Evet, şöyle fındığı da çektim. Cevizden de yapılabilir ama fındık bizde şu anda bol olduğu için dedim fındıktan yapayım. Ve tereyağımı da erittim. Fırçam da burada. Fırçayla birlikte süreceğim. Tepsimi de buraya getirdim. Evet, şimdi başlayabiliriz. Evet, yufkamın bir katını aldım. Şöyle yağlayacağım. Ay yırtıldı bile. Tekten mi yapsam? İki kattan mı yapsam diye düşündüm ama iki kattan yapayım. Tekten çok ince olur. Şöyle arasına da birazcık süreyim. Çünkü tereyağı şey oluyor. Çıtırlık veriyor baklavalarda. Zaten üzerine de hani bolca dökülür ya. Çıtır çıtır olmasını sağlıyor. Bismillah. Bu arada başlattım mı? Kendi kendime mi konuşuyorum? Bazen <laughs> yanılabiliyorum öyle başlattım diye. Evet, tereyağımızı sürdük. Şimdi şöyle elimle koyacağım. Aslında bir ucuna da şöyle konulabilir. Çünkü zaten sardığınızda yani yuvarlak olacağı için her köşede varmış gibi oluyor. Şimdi büyük oğlum da içinde fındık, ceviz sevmez. O sadece Antep fıstıklı baklavayı sever. Ona da boş yapacağım. Boş olarak yiyor böyle ben yaptığım zaman. Evet, şimdi oklavama sarıyorum. Dediğim gibi buna daha böyle ince oklava daha güzel olur. Benimkisi maalesef ki şöyle kalın. Şöyle görünüyordur inşallah. Evet, görünüyor. Şöyle vurdum. Sonra Bismillah deyip çektim. Tabii katı önce açılabilir. Şöyle destek koyduğum zaman zaten bu burgu olacak. Onun için hızlı hızlı yapmam lazım. Evet, hemen şöyle iki tane daha alayım. Evet.
İkinciye geçtik bile. Başlamak zaten bitirmenin yarısıdır. Dediğim gibi bizim evde çok seviliyor. Bu anında hop, belki sabaha bile kalmaz yani. <laughs> Anında biter. Evet, güzelce yağladık. Şimdi yine fındığımızı serpelim. Elimizi korkak alıştırmıyoruz. Bol malzeme. Tabii Antep fıstığı olsaydı belki az malzemesi olabilirdi. <laughs> Kilo fiyatını düşününce. <laughs> Ama bunda bol malzemesi koyabiliriz. Gerçi fındığın kilosu da pahalı galiba. Şu anda bizim hani bahçeden çıktığı için en uygunu bu oluyor. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Bir dönem böyle dadanmıştık. Bundan çok yapıyordum. Canımız çektikçe bundan yapıyordum. Evet, ikinciyi de koyduk. Tepsim de görünmüyor herhalde. Şöyle bir göstereyim şöyle. İkinciyi de koyduk. Uzadı dibe doğru da oraya doğru sıkıştıracağım ben onları. Evet, buradan gerisini ben hızlandırıp yapayım. Siz de sıkılmayın. Sonra kanalı değiştirmeyin. <laughs> Onun için ben sarayım, bitireyim, sonra görüşürüz diyorum. Evet, şunlar boş olanlar, bunlar normal olanlar. Dediğim gibi oklavam biraz büyük, ince bir oklava şart bana. Şöyle iri iri oldu. Şimdi tereyağı eriteceğim. Üzerine güzelce tereyağı süreceğim her tarafına. Zaten şerbetimi de yaptım dediğim gibi. Ondan sonra fırına vereceğim. Kıpkırmızı kızaracak. Sonra da şerbeti vereceğiz. Tereyağını erittim. Üzerinde hani böyle beyaz tortuluklar olur ya, onu da böyle alabildiğim kadar aldım. Şimdi şöyle dediğim gibi üzerlerine güzelce fırçayla süreceğim. Tereyağı kıpkırmızı kızarmasını sağlıyor. Nar gibi oluyor.
Evet, ben böyle sürmeye devam edeyim. Piştikten sonra görüşürüz diyorum. Evet, ben tatlıyı attım ocağa. Şimdi pizza yapımındayım. Tatlı daha fırından çıkmadı. Böyle pizzamı da hazır ettim. Ben açmaya devam ediyorum. Tatlı çıkınca gösteririm. Evet, tatlımız bu şekilde fırından çıktı. Şimdi şerbetini verme zamanı. Bismillah diyorum. Şöyle. Hemen vermedim gerçi şerbetini. Şöyle dedim bir 5 dakika kendini çeksin. Ondan sonra dedim dökeyim. Şöyle sıra sıra üzerine döküyorum. Bu çıtır çıtır bir baklava oluyor. Ve pratik oluyor yani. Lezzeti de bir o kadar güzel oluyor. Fındıklı da yani güzel oluyor. Evet, bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yerken de gösteririm çıtırlığını. Hani çıtır lezzet mi diye. Şey neydi o? Tadım testi mi? Görsel gösteriliyor ya. İnşallah onu da unutmazsam birlikte yaparız. Önce şöyle bir kendini bir çeksin. Bismillah. Evet. Evet. Şöyle karanlık duruyor gerçi. Şöyle göstereyim. Benim telefondan dolayı da renkler biraz farklı duruyor. Hani buradan görünüşü farklı, buradan görünüşü farklı. Flaşlı çekeyim bir de bakayım nasıl olacak. Evet. Şöyle bir de flaşlı çekeyim dedim ama yani böyle görünüyor. Mutfak benim biraz ışığı şeyli olduğu için spot ışık aslında ama sadece orta yerde uzun mutfakta olunca şöyle görselde çekeyim. Evet, görüşürüz diyorum. Evet, şöyle kestim bir dilim. Şöyle size çıtırlığını göstermek istiyorum. Ses geliyor mu acaba? Dur bakayım. Duyuluyor galiba. Evet, çıtır çıtır oldu. Çıtır çıtır. Yemeği yedik. Şimdi dedim şu dağ gibi çamaşırı bir katlayayım, kaldırayım. Ondan sonra artık herhalde bir çay demleriz. Zaten diziler başlar. Dizi faslı olur. Daha çeker miyim bilmiyorum. Kapanış konuşması inşallah unutmam bu sefer. <laughs> Genelde hep unutuyorum. Miray zaten dünküne yapmıştı kapanış konuşması. Ne çekeceğini bilmiyordum. Kendisi dedi anne aç bir şeyler söyleyeceğim. Öyle açtım. Ben de zaten ekledim. Bir önceki gün eğer izlediyseniz zaten görmüşsünüzdür. Görüşürüz diyorum.